Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı günler diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Vizyon iki bin yirmi üç hedeflerinden biri olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ile Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu Projesi'nin önemli bir parçasını oluşturan Malkara Çanakkale Otoyolu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle bugün açılıyor. İstanbul Boğazı geçişlerine yeni bir alternatif oluşturacak, ülkemizin Trakya ve Batı Anadolu'daki sanayi, ticaret ve hizmet sektörlerine ivme kazandıracak bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Otoyol Projesi ulusal kalkınma hamlemizin belgesi niteliğindedir. Kıymetli hemşehrilerim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma gayesiyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde tam bağımsız, büyük ve güçlü Türkiye hedefimize emin adımlarla ilerliyor ve yeni vizyonumuzu oluşturuyoruz. İnanıyorum ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve sonrasında Allah'ın izni milletimizin birlik ve beraberliğiyle enerjide, ekonomide, milli savunmada çok iyi yerlerde olacağız. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nun vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını temennisiyle tüm vatandaşlarımıza hayırlı cumalar diliyor. Çanakkale Zaferimizin yüz yedinci yılını canı gönülden kutluyorum. Kalın sağlıcakla.